Toltek bilgeliğinde dört antlaşma kuralı var. Yazar Don Miguel Ruiz de bunu kitabında detaylı anlatmış. Peki nedir dört antlaşma? 1- Söz büyüdür. Sözlerinize dikkat edin. Sözler sizin gerçekliğinizi yaratır. 2- Zandan kaçının varsayımlardan kaçının ki bunun Hücurat suresinde de apaçık mesajları var. Yüce kitabımız Kur'an'da zandan kaçının onun çoğu günahtır der. Yüce kitabımız Kur'an. 3. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Her ne yapıyorsanız elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Ve 4. Asla hiçbir şeyi kişisel almayın. Onlar o insanların gerçekliğidir. Bunlar size ait değildir. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.